Yüzümüzü renklendirmeye devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi dudakları biraz renklendirmeye. Tam her yeri renklendirdik ama dudaklar hani bu makyaja göre böyle bir dudak olmaz. Çünkü hani her yere benzer makyaj yapılır. Ee, o yüzden şimdi girelim bakalım dudaklara. Dudaklara ne yapabiliriz? Bir kere dudaklara yeni bir layer açamayız. Yani açarız ama dudaklar üzerinde çalışma bu şekilde olmuyor. Yani isterseniz yine mesela buraya bir renklendirme yapabilirsiniz. Ee, bakalım deneyelim. Ben de sizinle beraber ilk defa yapacağım aslında bunu. Brush yine e, allık seçtiğimiz için allık brush'ında kalmış. Biz onu yumuşak normal brush'ımıza getiriyoruz. Diyelim ki hani biraz daha kırmızı, yine aynı renk allıkla yaptığımız gibi renk bir boyama yapacağız diyelim ki. Opacity yüzde elli beş olsun çünkü hani e, dudağı görebilelim. Şöyle bir mesela renk attık diyelim buraya. Şöyle. Ama bu fırça olduğu için hani dudağın, bakalım şöyle dışarı çıkalım. Tam bir doğallık olmadı dikkat ederseniz. Bunun olmamasının sebebi biz orayı boyuyoruz çünkü. Yani aslında oraya bir işlem yapmıyoruz. Belki buradan blend modlar var bu arada. Bu blend modları da şöyle bir üzerinden geçmiş olalım. Ee, Darken, Multiply. Bakın burada türlü türlü blend modlar var. Bunlar e, brush uyguladıktan sonra veya bir layer uyguladıktan sonra alttaki tüm bölgeyle üstteki bölgeyi birleştirmek için blending, yani İngilizce işte bunları birleştirmeye yönelik e, uygulamalar. Bunları isterseniz test edip hangisinin uygun olduğunu görebilirsiniz. Bakın mesela sert bir, daha sert bir siyah makyaj yapsaydık belki böyle daha koyu bir ruj daha iyi olabilirdi. Mesela darker color. Bakın nereden nereye aldı. E, bu darken'dayken veya light'ındayken tahmin edebilirsiniz. Dark koyu demek, light açık demek. Üst taraftakiler koyulaştıran, bu taraftakiler daha açık. Overlay gibi şeyler de ortası gibi düşünebilirsiniz. Soft light, hard light, hangisini kullanabilirsiniz. Bunları da kullanabileceğimizi görmüş olduk. Bakın ben fırçayla boyamama rağmen buradan buraya çok rahat şekilde aldım. Ama fırçayla boyama işlemi biraz daha bana amatör geliyor. Ee, tabii siz bilirsiniz. Yani sizin yönteminiz buysa, daha hızlıysanız onu da kullanabilirsiniz. Pardon, yanlışlıkla kopyaladım bu arada. İkisini de sileceğim. Del tuşuna basıp siliyorum. Daha sonra ben e, kendi yöntemimi göstereyim. Bu göz aydınlatmanın kopyasını bir tane daha attım. E, buna da diyorum ki e, dudak. Dudak, dudağın üstünde kirpik, far ve allığın olması bizi ilgilendirmiyor. Zaten onlar boş layer yani. E, zaten onların üzerinde oynamayacağız. Onları istersek kaldırabiliriz bile. İster, istemezsek yani ne zaman istersek ekleyip kaldırabiliriz. Şimdi geldik dudağa. Ben yine burada seçim aracını kullanacağım. Quick Selection Tool'la e, o dudağı bir seçelim bakalım nasıl seçeceğiz. E, çok genel bir seçim yaptım burada. Sonra onu şöyle dışından altla geçerek düzelttim. Fazla genel seçtim. O yüzden e, dudağı seçmek gözü seçmekten biraz daha zordur bu arada ama e, feather'la vesaire onu bir şekilde toparlayabiliyorsunuz genelde. E, şu anda çok hani dikkat etmeyeceğim bir seçim olacak aslında.
Ee, daha küçük fırçalarla daha güzel seçimleri her zaman yapabilirsiniz. Şöyle. Diyelim ki şöyle bir seçimimiz olsun. Şuradan biraz daha yapalım. Ee, bunu daha güzelleştirmenin hani bir yolu Refine Edge biliyorsunuz. Burada dudağı görebilirsiniz. Bu arada hani istemediğim <laughs> yerleri de seçmişim, onu da gördüm. Şuralarda altla e, almam lazım. Hop. Tabi buradan alamıyorum onu. Gideyim şöyle. Ya isterseniz altla böyle alabilirsiniz. Her yere toparlayabilirsiniz. Veya emin değilseniz baştan da yapabilirsiniz. Yani ne olacak sonuçta, select deselect yapıp sadece o bölgeyi şöyle daha küçük fırçalarla seçebilirsiniz. Bunların hepsi hani sizin aslında pratiklik kazanmanızla ilgili bir şey. Yani ben bu dudağı normalde daha kısa zamanda e, illaki seçebilirim. Veya diğer yöntemi de kullanabilirsiniz. Quick Mask yöntemini Q ile. Daha önce gözleri renklendirmekte anlatmıştım. Birazdan da öyle yapalım. Şimdi dudağımızı işte aşağı yukarı doğru şekilde seçtik diyelim. Feather vererek bunu biraz daha yuvarlattıracağız. beş piksel buraya çok gelebilir. Bu arada şuraları seçmemişim. Onu da seçeyim. Biraz hassasiyet var bende bu konuda. Ondan sonra sağ tuş feather üç diyeceğim bu sefer. Biraz daha yuvarlaklaştırdık. Hatta biraz daha verebilirmişiz. Bir üç daha atalım. Daha yuvarlaklaştırdık. Yine Image Adjustment Hue Saturation'dan gelip ben o dudağı biraz böyle kızartacağım. İsterseniz bu arada rujun rengini de değiştirebilirsiniz. Yani seçim yaptığınız her şeyin rengini değiştirebilirsiniz Photoshop'ta. Bu hiç sorun değil. Üstüne Hue'nun, yani mesela Hue buradayken üzerine çift tıkladığınız zaman da sıfıra gelir. Burada maksat işte saturation'ı biraz arttırmak, doygunluğu ve biraz daha dudağı mesela koyu yapmak. Çok da fazla ellememenizi öneririm. Ee, bu arada renkten değil. Mesela diyelim ki renkten yaptık burada. Fena olmadı bence bu arada. Yani diyelim ki deselect yaptım. Yani dudak şuradan şuna geldi. Bence hoş oldu bu makyajla beraber. Ama diyelim ki böyle yapmadık. Hani tekrar Feather'a gelelim. Buradan e, Levels'la, Curves'le falan da onu onun değerlerini ayarlayabilirsiniz. Mesela buradan kanallardan sadece kırmızı kanal diyelim ki. Kırmızı kanalı arttırırsanız veya azaltırsanız o kırmızının renkleri burada e, değişecektir. Veya buradan yine istediğiniz gibi seçimler yapabilirsiniz. Sadece bu fotoğraftaki kırmızıyı oynadığımızı e, bilebilirsiniz bu şekilde. Ama Levels'la, Curves'le yapmak yerine e, Adjustment'tan Hue Saturation'da bunu rahat şekilde yapabilirsiniz. Levels'la o bölgeyi belki yine biraz parlatabilirsiniz. Mesela Hue Saturation'la diyelim ki az önce yaptığımı yapayım. Eksi dokuz muydu neydi? Eksi sekiz olsun. Ondan sonra Levels'la gidip hani o bölgede biraz daha böyle o bölgeyi biraz parlatma anlamında ve yani biraz daha kontrast katma anlamında bir şeyler yapabilirsiniz. Çok koyu isteyebilirsiniz. Çok açık isteyebilirsiniz. Bunların hepsi sizin rahatlıkla değiştirebileceğiniz şeyler. Şöyle biraz koyu olsun. Ee, biz yapmamışken böyleydi. Biz yapmışken böyle. Hafif taşmalar var mı falan diye bakabilirsiniz ama gördüğünüz gibi e, sanki ben hiçbir şey yapmamışım kadar doğal.
Çok doğal. E, dudakta renklendirme işlemi böyle. Dudakta bir işlem daha yapabiliyoruz. Biraz da hacim katabiliyoruz oraya. Hacim katmak genelde gölgeyle yapılıyor. E, gölge fotoğrafta da resimde de hacim katan bir şey. E, dolayısıyla gölgeyi bizim burn tool'umuzla yapacağımızı tahmin etmişsinizdir. yüzde beş değil de yüzde on dokuz, on falan olsun. Biraz küçültüp fırçamızı dudağımızın etrafından şöyle geçebiliriz. Nereyi daha fazla dolgunlaştırmak isterseniz bu arada, hacim vermek isterseniz şöyle yapalım. Bakın dudağın etrafından bir geçtiğimiz zaman o dudak kendini zaten belli ediyor. Aslında onu da bir önce sonra yapsaydım iyiydi. Ee, şöyle yapalım. Onu geri alayım ben. Ha, buradan görebiliyoruz aslında. Bakın şöyle biraz daha hafif gölgeli, daha kalın dolgun bir dudağımız varmış gibi oldu. Ee, başından beri aslında yaptıklarımızı şöyle görebiliriz. Önce normal bir yüzümüz vardı. Çektiğimiz gibi. Önce bir sivilcelerimizi aldık. Yüzü biraz aydınlattık. Sonra gözleri aydınlattık. Sonra gözlere bir mavi renk verdik. Ee, mavi renk vermenin yanında bu arada burada allık etkisinde hafif e, allık değil de e, elmacık kemiklerini ortaya çıkarma burn'ünü görebiliyorsunuz. Sonra dudaklarımızı renklendirdik. Bu arada dudak renklendirme fotoğrafta bayağı bir etkiyi değiştiriyor. Biraz kirpik ekledik. Bence hatta biraz fazla olmuş o kirpik. Far yaptık. Siyah koyu bir far. E, farın rengini falan da sonradan değiştirmeniz mümkün bu arada. Onu da şey yapalım. Söylemiş olalım buraya kadar gelmişken. Hatta far grubunun üzerindeyken çalışıyor mu diye bakalım. Bakın çalışmıyor. Ayrı ayrı grupları seçip buradan böyle de çalışmıyor. Bakalım böyle çalışıyor mu? Böyle de çalışmayabilir. Hue Saturation yapıp mesela ne bileyim farın rengini bilmem ne rengine değiştirebilirsiniz. Tabi ama e, görünmüyor genelde. Çünkü hani e, far zaten çok dumanlı bir şey olduğu için görünmesi çok mümkün olmuyor. Ama sürmeden önce mesela siyah sürmüştük hatırlarsanız. O siyahı kırmızıya veya işte ne renk istiyorsanız o renge değiştirip yapabilirsiniz. Ben genelde çok abartı makyaj sevmediğim için siyah kullanıyorum. Ve en sonda allık sürdük. Ve hani dijital makyajımızı burada bitirdik diyebiliriz. Ufak tefek değişiklikler yapacağım bir sonraki derste. Ama işin temeli böyle. Sonuçtan umarım memnun kalmışsınızdır. Hani ilk halde böyleyken son halde şöyle bir sonucumuz oldu. Ufak tefek bir sonraki estetik ameliyatı işlemlerini de bir sonraki derste göreceğiz.